Benim görevim buraya kadardı. Hadi size eyvallah.
Yo yo yo. Gel bakalım gel. Müjgan'ın belki ilaca ihtiyacı olur. Bir koşu alıp gelirsin. Hadi.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nerede Müjgan abla?
Bir tek onu özledin yani.
Ya yok ondan değil.
Ne bileyim, bir tek onu sorduğuna göre.
Necmi, bir baksana sen.
E, Yusuf hasta deyince haliyle onu sordum.
Hasta mı?
Gördün mü Feride? Savunduğun adamı gördün mü? Ben sana söylemiştim.
Neden yalan söyledin Yusuf? Hani Müjgan abla hastaydı? Yusuf, ne maksatla getirdin bizi buraya?
Sorma hiçbir şey Feride. Sorma.
Ne yaptın Yusuf? Getirebildin mi Feride ile Kamran'ı?
Girebilir miyim?
Bir daha Yusuf'u yanında görende dahi görmek istemiyorum. Tek kelime konuşmayacaksın onunla.
Senin hatırlatmana lüzum yok. Ben gerekli mesafeyi koyarım onunla arama.
Eğer mesafeyi koysaydın bu iş bu raddeye gelmezdi Feride.
Beni mi suçluyorsun?
Çok güveniyorsun. Çok iyi niyetlisin Feride. Al işte gördün mü? Sırf biz baş başa kalmayalım diye geldi, huzurumuzu kaçırdı.
Kamran ya başka bir sebebi vardıysa?
Eğer başka bir sebebi olsaydı söylerdi. Gelmişiz eve. Kendini savunamadı bile.
Kamran ne olur. Ne olur asma suratını artık. Özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun?
Yusuf için. Haklıymışsın.
Sen daha benim sözümü dinleme.
Söz. Dinleyeceğim bundan sonra hep dinleyeceğim.
Hep mi?
Yani hepe yakın. Hiçten biraz fazla. Yani mümkün olduğunca.
Pazarlıkçı seni.
Ama şöyle düşün. Hemen itiraz etmeyeceğim. Bir durup düşüneceğim. Acaba Kamran haklı olabilir mi diye.
E tabii bu da bir şey.
Beni mektebe götürür müsün? Malum. Neriman'la karşılaşmak istemiyorum. Gidelim o yüzden bir an evvel hadi.
Hı hı, tamam. Seni mektebe götürürüm. Oradan da ben kulübeye geçerim.
Hmm. İsabet olur. Çünkü ben de senin onunla aynı çatı altında olmanı istemiyorum.
Hadi.
Ah. Ama gitmeden bir müştemilata uğrayayım teyzemin yanına.
Annem müştemilatta değil.
Nerede?
Boşandılar.
Üzüldüm. Ama olması gereken buydu. Teyzem onurunu, gururunu kurtardı. Olması gerekeni yaptı.
Hadi.
Ee, nerede peki şimdi teyzem?
Azelya'nın evinde, ben de onu almaya gideceğim.
Hemen şimdi gitsek ya. Yanında olmak, destek olmak istiyorum teyzeme.
Gidelim.
Gidip alacağız da nereye götüreceğiz? Hemen ev tutabilir miyiz?
Çalıkuşu?
Müjgan abla.
Necmiye söyledi geldiğinizi. Ama hususi konuşuyorsunuzdur diye rahatsız etmek istemedim. Gelmedim yanınıza o yüzden.
Teyzemi duydum.
Hepimiz çok üzüldük.
Aklım almıyor. Sanki lanetli bir değnek değdi hayatımıza. Her şey alt üst oldu birden.
Ama el birliğiyle düzeltebileceğimize inanıyorum. Sen, ben, abim, Müjgan ablam. El birliğiyle düze çıkabiliriz. Yeter ki birbirimizin umudumuzu kesmeyelim. Değil mi abi?
Annemi alıp getireceğim zaten. Tekrar barıştıracağım babamla.
O gelecek mi bakalım?
Gelecek tabii. Gelmeyip ne yapacak Feride?
Kamran, onun gelip gelmeyeceğine sen karar veremezsin. O kadınla aynı evin içinde. Düşünsene. Ne kadar onur kırıcı, ne kadar rencide edici bir şey.
O kadınla aynı çatı altında olmayacak artık Feride. Neriman artık yok.
Nerede?
Gitti.
E, kalıcı değildi zaten.
Hayırlısı olmuş. Eh, biz de geç kalmadan gidelim. Saat beş olmadan yetişeyim ben de mektebe. Hadi.
Saat beşe daha var.
Önce Azelya'ya uğrayacağız.
Ha, tamam. E Kamran, bir beş dakika gelsene, sana bir şey danışacağım. Kamran gelir misin be? Gidemezsiniz oraya.
Niye?
Çünkü Azelya her şeyi biliyor.
Bunca hengamenin içinde soramadım. Sen nasılsın? Gebeliğin nasıl gidiyor?
Nasıl olayım? Bir halimi soran yok ki. İyi işte.
Bir şeye ihtiyacın olursa, yapabileceğim bir şey varsa ne olur söyle Necmiye.
Konağı, bizi bırakma kafi. Burayı sen güzelleştiriyorsun Çalıkuşu. Herkese, hepimize iyi geliyorsun.
Gönüller bir olduktan sonra ayrılmış sayılmayız ki.
Fakat sana burada gerçekten ihtiyacımız var.
Bu bizim hususi meselemiz. Azelya'yı ne alakadar eder?
Bilmiyorum.
Oh. Yusuf'a da haksızlık ettim.
O sarar yaralarını. Asıl sen kendini düşün. Feride'yi düşün. Ne yapacaksın Kamran? Herkesin bildiği bir hakikati. Daha ne kadar gizleyebilirsin ki Feride'den?
Gizlemeyeceğim. Her şeyi anlatacağım. Gideceğim. Bir bir her şeyi söyleyeceğim ona. Aileme daha fazla bencillik edemem Müjgan. Feride'nin karşısında kendimi çok kirli hissediyorum. Yüzüne bakamıyorum. Kimseye daha fazla kötülük yapmaya hakkım yok.
Aslında bir yol daha var.
En doğru yol ne biliyor musun? Bütün gerçeği Feride'ye anlatmak.
Ben yine söyleyeyim de sen kendin karar ver. Bir an evvel evlen Feride'yle. Çocuğu er geç öğrenecek. Ama öğrendiğinde parmağında yüzüğünü taşıyor olacak.
Çeker gider. Çeker gider. Üstelik bir de benden nefret eder.
Ben de senin gibi düşünüyordum ama ihtimal. Hanımların göze alamayacağı bazı şeyler vardır Kamran. Bunlardan birisi de boşanmak. Dul bir kadın olmak. Dul yaftası en cesur hanımın bile göze alabileceği bir şey değil.
Kaç kız kaç, kaç.
Kızlar.
Ay gadasını aldım. Hoş gelmiş. Oo.
Ay ben de konağa güneş doğdu diyordum. Meğer Feridem gelmiş. Kurban oldum.
Ay.
Ay.
Geldim, gideceğim hemen. Necmiye söyledi burada olduğunuzu. Ben de diyorum altın kızlar nerede? <laughs>
Ana.
Canım.
Bunu da yeni öğrendi. Asortiler böyle öpüşüyormuş.
E ne? Azeli Hanım da öyle yapmıyor mu? Ne işi var burada?
İşte burada. Hı.
Toz toz temiz. Siz nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Nasıl olalım? Bedeviden hallice işte.
He, aç mısın? O kadar vaktim yok, o kadar kalmayacağım zaten.
Olur mu hiç? İki dakikada bir şeyler hazırlarız. Hadi yürü kızlar.
Hayır, hayır. Yok, Kamran bekliyor zaten. Ben öyle bir sizi göreyim dedim. Hadi daha fazla alıkoymayayım ben sizi.
He gülüm. Hadi o zaman. Ay kurban oldum.
Güle güle.
Canım görüşürüz.
Ay maşallah.
Kız bu iyice soğudu konaktan ha. Bak durmak bile istemiyor.
He vallahi. Ay.
Hadi.
Kamran, hadi geç kalıyoruz.
Geliyorum.
Tamam, dışarıdayım ben.
Peki ne yapacaksın? Neye karar verdin?
Konuşacağım Feride'yle.
İyi de ne konuşacaksın? Her şeyi itiraf mı edeceksin yoksa Feride'yi bir an evvel evlenmeye mi ikna edeceksin?
Bir an evvel evlenme konusunda haklısın. Belki ileride çocuğu öğrendiğinde elini kolunu bağlamış olurum. Zamanla alışır bana. Ama Müjgan, Feride'yi böyle bir çaresizliğe mahkum edemem. Ona bu kötülüğü yapamam. Benden nefret etmesini göze alamam. Hakikati ona anlatacağım. Her şeyi itiraf edeceğim. Ve bu kabusa bir son vereceğim.
Ah, nihayet. Hadi.
Feride, Azeli'ye gitmeden evvel bir konuşalım mı?
Olur.
Şöyle geçelim.
Nasıl istersen.
Gel.
Kamran Bey.
Hayrola Sait Efendi?
Ferhat Hekim gönderdi beni.
Bir şey mi oldu?
Neriman Hanım.
Ne olmuş Neriman'a?
Durum acil. Anneyle bebeğin hayati tehlikesi var. Ne yapacağımızı bilemedik. Ferhat Hekim sizi çağırdı.
Feride, hastanede acil bir vaka var. Benim ona gitmem lazım.
Ya. Peki, ben tek giderim teyzeme.
Yok, tek olmaz. Beni de bekle.
Ne olacak Kamran? Daha önce de gittim zaten.
Feride lütfen beni de bekle.
Kamran bekleyemem. Kalmak istemiyorum burada.
Ama bak öyle söyleme. Burada hala sevdiğin insanlar var. Ne olur bekle, hemencecik gidip geleceğim.
Tamam.
Teyzemle ayrılmışsınız.
Öyle oldu.
Niçin?
İlla ki de sebep arıyorsan, iki hatunla baş etmek zor diyelim biz ona.
Siz ne ara bu kadar zalim bir adam oldunuz enişte?
Belki de ben hep böyleydim.
Bana umudu, inancı, sabrı öğreten adamı ben çok iyi tanıyorum. Siz böyle bir adam değildiniz. Bir şey oldu. Bizim bilmediğimiz bir şey oldu ve değiştiniz.
Kırılan kalbin için bahaneler arama çocuk. Hakikati kabullen. Enişten hep böyleydi. Senin gözünde hata olan belki de benim için en doğrusudur.
En doğrusu mu? Oğlunuzun eski sevgilisini kendinize eş yaptınız. Kırk yıllık karınızı yarı yolda bıraktınız.
Ne olmuş? Yaptıysam ne olmuş? Hem sana ne?
Benim yuvamı dağıttınız. Beni kandırdınız. Kamran'a. Bana. Öğrettiğiniz yaşama sanatı bu muydu? Verdiğiniz öğütler yalan mıydı? Ettiğiniz dualar sahte miydi? Siz bile bunu yapıyorsanız enişte. Ben bundan sonra kime güveneyim? Nasıl güveneyim? Yoluma nasıl devam edeyim?
Güveneceğini kim söyledi? Teyzenle yaşadığım onca yıldan sonra artık mutluluğu ben de hak ediyorum Feride.
Mutlu musunuz peki?
Hı. Çok. Bu yüzden gönderdim ya teyzeni.
Siz boşandınız demek.
Elbette. Kadın kısmının koca boşadığı nerede görülmüş?
Baba? Feride? Siz gitmediniz mi hala?
Abinin işi çıktı gitti. Beni burada bekle dedi ama beklemeyeceğim.
E girsene içeri, nereye gidiyorsun?
Teyzeme gidiyorum Necmiye. Teyzeme.